Bugün Boğazkale ilçemizin Emirler Köyü'ndeyiz. Burada Ferit Tanışık muhtarımla beraber yapılacak tarımsal sulama göletini inceliyoruz. 2012 yılına kadar özel idare tarafından planlanan tarımsal sulama göletimiz daha sonra DSİ 5. Bölge Müdürlüğü'ne devrediliyor ve burada 2017 yılına kadar en az 24 ay, burası 9 ay sürekli akan ama son 3 ay 4 ay kuru kalan bir deremiz. Bu derede şu gördüğümüz yukarı, hatta orada borusu da var. Poligonu da var. Oradan bu boğazı kapatıp bura tarımsal sulama için kullanılacak. 2017 yılında 24 ay burasının su miktarı da ölçülmüş. Daha sonra etütleri yapılmış. Su hat kanal projeleri de tamamlanmış. Ve bu göletimiz takriben 6500 dönüm araziyi sulayacak. Ve buranın da bir an önce muhtarlarımız da, Boğazkale halkı da, Emirler köyümüz de buranın bir an önce bitmesini istiyor. Daha önce de yine Gök Yokuşu ve Hazan Deresi'nin üzerine yapılacak iki tane tarımsal sulama göletimiz var. Bu göletlerimizin bir an önce bitirilmesini istiyoruz. Muhtarım, bu gelişmeyle alakalı bize de vereceğiniz bilgiler varsa, buralarda ne gibi çalışmalar yapıldı, sorun ne zaman inşallah halledilecek, sizden bilgiler verdilerse bize söylerseniz seviniriz.
Öncelikle hoş geldiniz köyüme, şahsım adına hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk muhtarım.
2017'de burada 9 tane ayrı bir kulada çalışma yapıldı. Etüt, zemin etüdü çalışması yapıldı. 2017'den sonra işte bu poligonda dikildikten sonra bu arazi hatlar için proje, buraların geçen yerlere proje yapıldı. Bizim göletimizin şeyi 12 metre zemin olup 30 metre, 34 metre toprak üstü, tamamı 46 metre bir gölet çalışması. Uzunluğu 1419 metre yer alan eşkil ediyor. İşte 6000 6500 dönüm bir sulama arazisine sahip olacağız. Tarımsal sulama arazisine sahip olacağız. Şöyle bir şey oldu. Devletimizin işte pandemiydi, tasarruf tedbiriydi. Biraz böyle bir aksam oldu ama inanıyoruz ki tez zamanı sizlerin de ve devletimizin şeyiyle yani hızlanmasıyla tez zamanda yapılacağına inanıyoruz.
Tabii. Biz muhalefet olarak bu eksikleri yerinde görelim. Yani Çorum ve Çorumlu, Boğazkale, bugün de Boğazkale'deyiz. Daha sonraki ilçelerimizde de geziyoruz. Bazı köylerimizde de işte projeler var. Yarım kalan projeler var. Bir an önce bunların tamamlanması adına biz sizlerin sözcüsü olmaya geldik.
Tabii ki hoş geldiniz,
Biz de hükümetimizin, devletimizin buraları bir an önce tamamlayacağını, Sayın Valimize de buradaki gerekli bilgileri biz de aktaracağız. Sizlerin topraklarını bir an önce suyla buluşturmasını sağlayacağız inşallah.
İnşallah.
Biz her zaman emrinizdeyiz. Ne zaman bir alo derseniz her zaman yanınızdayız, geliriz.